Selamünaleyküm arkadaşlar. Video görselimizde Yağmur Yet üç yüz çarpı makinesinin arızasını bulacağım. Şikayeti ise motor starter çekilmiyor. Sıkışmış. Ne sıkıştı? Bunu bulacağız. Birinci ihtimal debriyaj balatası oluyordu. Diğer ihtimali buradan bakabiliriz. Yağ var mı diye bakacağız. Evet. Burada yağın gördüğünüz gibi hiç yağ görünmüyor. Krank sarma ihtimali şimdiden çok yüksek. Motor rampa duruyor. Yağ bu tarafa kaymıştır. Ama yine de düzleyip bakalım. Tekrardan bu şekil bakalım. Zaten yağ az olunca hava alır zıpladığı için. Bakın yine yağ yok görünüyor. Büyük ihtimalle krank mı sarmış.
Sen ne yaptın lan okul işini?
Gördüğünüz gibi krank sarmış maalesef ki. Burada parçacıkları görüyorsunuz, aşınma parçalarını. Ne olacak şimdi? Tabii ki motor inecek. Motorun inmesi gerekiyor. Bunlar da zaten bir litre yağ alıyor. İnsanlar yağına bakmaya eriniyorlar. Günlük yağına bakmıyorlar. Ee, sonuç bu, bu şekilde krank sarıyor.
Kaç hava vuruyorsun lan buna?
Evet arkadaşlar, Hakan kardeşimizin getirdiği makineyle e, makineyi yıkıyoruz, bekletmeye yapacağız. Çamur var bayağı.
Ne? On, on. Yıkıyor mu lan? Temizledi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi krank dönmeye başladı. Ee, ne görelim? Piston gitmiş. Piston.
İşte supap kırılmış, pistona saplanmış, kart diye gitmiş. Piston bir el kolu da yamulmuştur. Herhangi çektiğimiz zaman herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Şu anda herhangi piston üst seviye, üst seviyede ne kadar çıkıyor? Bakalım, üst seviyede herhangi bir sıkıntı yok. Muhtemelen bir el kolunda bir şey yoktur. Krankta da sıkışma yok. Krank sarmış olabileceği ihtimali vardı. Maalesef böyle bir şey yok ama bu kapağın işi bayağı bitti. Bu kapağın yenilenmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi hatta enjektör meme bile enjektör meme bile emekliye ayrılmış. Enjektör meme, supap, bayağı bu kapak değişecek, silindir kapağı. Ondan sonra pistonu değiştirmek için ise bu kısmı açacağız. Böyle açacağız. Ondan sonra pistonu çıkaracağız. Sahibi nasıl bir işlem istiyor, onu da tabii ki kendisiyle görüşeceğiz. Burada silindirin gömleğinin aşındığını parmağımızda hissedebiliyoruz. Tabii piston boşluğu da vardı. Arasında parçalarcıklar kısılmış, bir numara büyütülebilir. Bu ilk defa açılıyor. Sadece bir defa gömlek büyütülebilir. Bunu tabii sahibine soracağız. Kabul etmezse pistonu değiştireceğiz, kapağı değiştireceğiz. Ondan sonra motor çalışacak.
Evet değerli arkadaşlar, bu silindir hornlama yapılması gerekiyor. Bir numara, yani bir büyüğünü açılıp da bir büyük piston eklenmesi gerekiyor. İkinci bir açılım olsaydı bu olmayacaktı. Yani gömlek iyice kestirilip gömlek çakılması gerekecekti. Ee, bundan sonra sahibi karar verecek tabii. Motorun parçalarını da bir tarafa kartonların üzerine dizdik bazı parçalarını. Diğerleri masanın üstünde. Yavaş yavaş bu tarafa getiriyorum. Sonra toplarken kolay olur. Arkadaşlar bugün bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.